Artık pek çok yerde arama kurtarma çalışmaları sona erdi. Artık umutlar tükendi. Umarım mucizeler olur. Umarım e, yurttaşlarımız tekrar enkaz altından e, canlı çıkabilirler. Fakat gittiğimiz enkazlarda artık o enkaz altında kalan e, cansız bedenlerin çürümeye başladığını aldığımız kokudan hissedebiliyoruz. Bu da salgın hastalık riski taşıyor. E, Adıyaman'da ilginç bir şekilde enkaz e, kaldırma çalışmaları da yoktu. Yani Hatay'dayken Hatay'dayken bunu çok aktif bir şekilde görebiliyorduk.
Evet.
Adıyaman'da dün gece neredeyse hiç yoktu. Bugün bu gündüz saatlerinde yer yer enkaz kaldırma çalışmalarına başlandığını gördük. Bir taraftan da biliyorsunuz insanların tuvalete gitme ihtiyacı var. Ve hala o sorun çözülebilmiş değil.
Evet.
Maalesef ki çözülebilmiş değil. Bütün bunlarla baş ederken depremzedeler bir taraftan da salgın hastalık olacak mı? Salgın hastalık gelecek mi tedirginliğini yaşıyorlar. E, gittiğimiz e, depremin vurduğu bütün kentler, köyler, kasabalar adeta hayalet şehre dönüşmüş durumda. Neredeyse insanlarla karşılaşmak çok zor. E, yanlış değilsem Elazığ Valinin bir açıklaması vardı.
Evet.
Depremden sonra yüz bin kişinin Elazığ'a geçtiğiydi. Çünkü insanlar artık e, geçmişlerini, çocuklarını, evlerini, yerlerini, yurtlarını arkada bırakıp belki de enkaz altında kalan canlarını arkada bırakıp güvenli bir noktaya, güvenli bir yere gitmeye çalışıyorlar.
Son olarak biliyorum e, yorgunsunuz ama kadın ve çocuklar bu süreçte oldukça fazla etkilendi. Enkazdan kurtarılsalar bile e, ihtiyaçlarını karşılamaları ve psikolojik olarak buna dair neler söylersin?
Şunu söyleyebilirim, depremi yaşamadım, depremden sonra o bölgeye gittim. Ben bir kadın gazeteci olarak şu anda size açık bir şekilde hiç iyi olmadığımı, en kısa sürede psikolojik bir destek aldığımı söylüyorsam oradaki kadınların, çocukların durumu, durumunu varın siz düşünün.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica